Allah! Hey. Dostum sakin ol dostum. Sakin ol. Hadi abi çubuk mubuk düşmedi ya. Çubuk düşeydi iyiydi neyse. Oğlum senin ne işin var burada lan? Köyden kaçıp da buralara nasıl geldin sen? Blaze spawner nerede abi ya? Bak. Orada da Blaze var. Hop 3 çubuk çok güzel abi ya. Bayağı iyi geliyor. Heh. Gel aslanım. Gel koçum. Gel koçum. Aha vallahi kafasından düşürdüm. Olmadı bir tane wither yaparız ya. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Bizim arkadaşlar Blaze Spawner bulmamız lazım. Bir buldum diye hatırlıyorum zaten geçen sezondan. Geçen sezon değil bu sezon zaten. Geçen oynadığımda arkadaşlar. Oradan hatırlıyorum gibi. Gidelim. Blaze çubuğu toplayalım arkadaşlar. Ben devam edelim. Oo, XP abi. Topla abi topla. Nereye çıktı abi bakalım. Abi Blaze spawner'ı nerede ya? Buradan gidelim. Burada yol var. Heh. Aha vallahi bulduk. Hey, hey, hey. Bak ben burayı düzeltmişim herhalde ya. Yo. Bura değil oraya. Bura ora değil. Böyle bir çekelim abi. Buradan çıkamazız zaten. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir tane Wither skelet kafası çıkarmışız arkadaşlar. Wither yaparız. Ondan yıldız düşürüp fener yaparız olmadı. 13 tane blaze çubuğu yeter mi? Aslında belki yeter de yetmez ya. Bir tık biraz daha toplayalım arkadaşlar.
Hadi abisi, hadi abisi. Seni mi bekleyeceğiz burada ya? Hadi ya. Allah Allah. 15. 15 yeterli ya. Arkadaşlar Enderman toplamaya gidelim. Enderman toplamaya gidelim. Şöyle. Aha slime. Bununla güç iksiri mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk bununla? Şimdi arkadaşlar Enderman biyomu bulmamız lazım. Oğlum biz niye yanıyoruz şu an? Şimdiki arkadaşlar Enderman biyomu bulmamız lazım ama bence şöyle ileri gitsek daha mantıklı. İleri gitsek daha mantıklı. Şu kalkanı bir ver abi. Arkadaşlar son attığım videolar 100 izlenmenin üstündeydi. Size teşekkür ediyorum bu arada. Abone olsanız da bayağı katkısı olur. Bakalım bu videolarda kaç izleme alacağız. YouTube'un önermesine vesaire ona bağlı. Ve bize de bağlı. Bir tık bize de bağlı ama bakalım. Kanal öldüydü arkadaşlar neredeyse yani. Önemli değil, önemli değil. Geri döndük. Geri döndük. Yeni gelmedik, geri geldik kardeşim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Buradan bir dalalım abi. Dalmayalım abi öyle. Buradan devam edelim. Evet. Şimdiki arkadaşlar biz Enderman toplayalım. End'e yolculuğumuzu başlatacağız. End'de de bu ejderhayı bir keselim. Oyunu bitirelim. Yeni sezonumuza başlayalım. Başlayabilirsek. Oğlum nereye gidiyor lan bu? Buradan iniş biraz sıkıntı. Şuradan blok koymam lazım. Şöyle. Evet. Evet. Aha bulduk arkadaşlar. Bulduk. Şimdi arkadaşlar hemen oraya gidelim. Güzel bir Enderman avımızı yapalım abi. Setimiz de zaten full bildiğiniz.
Netherite set yaparım arkadaşlar büyük ihtimal. Ondan sonra zaten şeye gideriz. Ejderhayı kesmeye gideriz. Ondan sonra da zaten oyun bitti. Şöyle bir vuralım sana. Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Hayırdır ya? Hayırdır ya? Hayırdır? Hayırdır kardeşim ya? Oo, 3 tane arkadaşlar. Looting 3 ya. 3 tane geliyor arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi şuradan bir gezelim bakalım başka Enderman var mı? Bakalım başka Enderman var mı? Arkadaşlar genelde ben uzun videolara müzik koymuyorum. Kısa bölümler oluyor. Kısa bölümler halinde de atıyorum arkadaşlar. Kısa bölümlere müzik koyuyorum. Müziksiz isteyen varsa uzun bölümleri de izleyebilir. Haberiniz olsun. Nereye gitti lan o? Yandı büyük ihtimalle bir yerlere gitmiştir. O bir ara gelir bize sataşmaya. Başka Enderman var mı abi? Bakalım. Böyle dolaşalım. Aha. Ne yapıyorsun lan burada ha? Ha? Ne yapıyorsun burada? Ha? Ne yapıyorsun burada? Baba baba. Abicim adam durduk yere geliyor bize vuruyor yani. Şaka şaka durduk yere değil arkadaşlar. Vuruyoruz, adam geliyor bize vuruyor bize. Oo. Çiftli combo mu? Çiftli combo mu? İkili combo mu? Hayır hayır ölemem. Hayır hayır. Allah.